Merhabalar sevgili izleyenler. Türkiye'm T V Haber Pars ortak yayını olarak Meryemce programında bugün konuğum Derya Akdeniz, kıymetli yazarımız. Hoş geldiniz diyorum öncelikle. Nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Peki öğretmen ve yazar olarak sormak istiyorum size. Çocuklara okuma alışkanlığını kazandırmak için, onların yüreklerine girmek için neler yaparsınız, neler önerirsiniz?
Ee, evet, şu anda aklımda bir sürü projem var aslında ee, ve bunları uygulamak için de elimden geleni yapıyorum. Ee, şu anda Kelime Dedektifi diye bir kitap hazırlıyorum. Ee, bu kitabımı aslında hem çizgi roman tarzında e, hem de e, o çocukların kendilerinin de o çizgi romanı tamamlayabilecekleri, işte konuşma balonlarını oluşturabilecekleri e, ve hislerini kendilerinin de yansıtabilecekleri interaktif tarzda bir kitap hazırlamaya çalışıyorum şu anda. E, Kelime Dedektifi, evet, e, aslında bunu seçmemin nedeni şuydu.
İsmi de çok enteresan.
E, günümüzde e, unutulan o kadar çok kelime var ki. E, bunlardan bir tanesi özür dilerim. Bir tanesi e, haklısın. E, bu kelimelerin aslında unutulduğunu e, ve günümüzde bu kelimelerden o kadar uzak kaldığımızı ve bunları çocukların hatırlayabilmesi için karakterin bir kelime dedektifi oluyor. E, ve bu unutulma, unutulan kelimeleri buluyor. E, ve bu sayede de e, hem çevresine hem okuldaki arkadaşlarına ve hem de okuyuculara o eski kelimeleri tekrar hatırlatıyor. E, çok uzun aslında e, uğraş gerektiren bir kitap. Bayağı bir detaylı çalışmalarım var şu anda. E, aslında hani belli bir noktaya kadar kafamda oturtturdum, çizimlerini falan hazırladım. Ee, İnşallah o kelimelerin hepsini tam anlamıyla bulduktan sonra da kitabı ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Ee, tamamen öz Türkçe olmasına özen gösteriyorum. Arapça ve Farsça kelime kullanmadan öz Türkçe ile e, unutulmuş kelimeleri ortaya çıkarmaya çalışıyorum. E, ve ileride de e, çocuklar için bir okuma e, ve yazma okulu gibi böyle bir e, bir plan var kafamda. Hani çocuk oraya sadece e, okuduğunu, anladığını veya işte e, ne yazması gerektiğini düşünebileceği böyle bir atölye ortamı, bir sınıf ortamı. Yani çocuk düşüncesini çok rahat bir şekilde orada gelip aktarabileceği, yazabileceği böyle bir ortam yaratmaya çalışıyorum. Atölye düşünüyorum aslında kafamda. E, bir e, okuma köşesi gibi bir yer hazırlayıp ya evet, yani şu anda günümüzde çocuklar kitap okumaktan biraz uzaklar Ee, ve düşüncelerini kağıda, yazıya aktarmak konusunda da çok uzaklar.
Çok değerli bir proje.
Çünkü dijitalleşme çocuklarımızı o kadar çok öteledi ki, geriye öteledi ki çocuklar yazmaya üşeniyorlar, okumaya üşeniyorlar. Ee, ben de bunun tam tersini istiyorum. Yani yeniden yazmaya başlasınlar, yeniden okumaya başlasınlar. Hani böyle atölye projeleri falan düzenliyorum. İnşallah bu projelerimi de çok kısa zamanda gerçekleştireceğim. Ebeveyn olarak, öğretmen olarak Çocuklara örnek olmamız gerekiyor. Biz çocukların aynasıyız. Ee, bizler kitap okursak, çocuklar bizim kitap okuduğumuzu görürlerse eğer, onlar da bir şekilde bizi rol ve model olarak gördüklerinden dolayı onlar da kitap okuyabilirler. Ee, çocuklara e, aslında kitap değil de bir hikaye, bir kahraman vermek gerekiyor. Ee, nasıl ki size, siz kahve içmeyi çok seviyorsunuz. Ee, sadece keyfi olarak bir kahve içmeyi hani uygun buluyorsunuz. Ama birisi size sürekli hadi kahve iç. Hadi şimdi kahve içme sırası sende. Bugün şu kadar kahve iç dediğinde siz nasıl ki e, o kahveyi bir öcü olarak görüyorsunuz. O, çok sevdiğiniz bir şeyi bir başkaları ısrar ettiği için içmek istemiyorsunuz. Çocuklarda da bu oluyor. Çocuklara sürekli git kitap oku. Cezalısın, kitap okuman gerekiyor. İşte şu kadar sayfa okumalısın gibi çocuklara biz bunu dayattığımız zaman çocuk e, kitap okumayı ne kadar severse sevsin okumak istemiyor. Yani o kitabı öcü olarak görüyor, ceza olarak görüyor ve gerçekten seviyorsa bile çocuk o kitaptan uzaklaşıyor. O yüzden çocuklara biz kitabı e, oku olarak değil de rol ve model olarak, örnek olarak hadi gel iki sayfa okuyalım, hadi gel beraber bu kitabı okuyalım veya çocuğumuzla birlikte aynı kitabı okuyarak e, ben şu kahramanı çok beğendim, bu kahraman şunları yapmıştı, doğru mu diyerekten çocukla o kitap hakkında konuşmak, e, o kitabı canlandırmak, o kitapla ilgili karakterlerle ilgili yorumlar yapmak çocuğu biraz daha kitabın içine çekecektir ve çocuğun kitap okuma sevgisini e, tekrar kazanmasına neden olacaktır. O yüzden çocuklarımıza rol model olup önce biz okuyalım, ondan sonra da onları okutalım. E, kitaplarımın ortak özelliği genelde e, bütün kitaplarımda empatiyi çok kullanıyorum. E, ve çocuklara başarmanın e, armut piş ağzıma düş gibi hemen e, olmayacağını, bunun için bir sabır olduğunu, azim olduğunu, bir emek sarf etmesi gerektiğini çocuklara aşılıyorum. E, kitaplarda da özellikle e, ilk başta ben kitapları yazarken e, sporu sevdirme amaçlı bu işe başlamıştım. E, kendim de bir beden eğitimi öğretmeni olarak e, çocukları okulda gözlemlediğimde e, her öğrencinin sporu sevmediğini, e, çünkü fiziksel olarak kendine güvenmediğini, e, yapamayacağını düşündüğünü e, gösteren çocukların bir kenarda oturduğunu gördüğümde e, dedim ki e, bu çocuklara bu sporu sevdirmek için ne yapmam gerekiyor diye düşünüp e, çocuklara aslında bir spora başlarken e, bir anda sporcu olunmayacağını, sabırla, azimle, çalışmayla e, bir yerlere gelebileceklerini gösterme amaçlı aslında Ve diğer kişilerle de empati kurabilmeyi, arkadaş edinmeyi e, gösteren e, kurgular yaparak kitaplarımı oluşturdum. E, ve hayvan sevgisi işliyorum kitaplarımda. E, karakterlerimde mesela e, hayvanlardan çok korkan ve hayvanları çok seven iki karakteri birleştiriyorum. E, Pet Shop'tan alınan bir sokak köpeğinin daha sonra hevese alındıktan sonra sokağa bırakılmasını ve o köpeğin sokaktaki yaşam mücadelesini anlatan e, yine sokak hayvanlarıyla alakalı e, konular işliyorum. E, ve çocuklarımızın araştırma yapması, e, araştırarak da öğrenebileceklerini, aslında e, gitmedikleri yerler hakkında nasıl bilgi edinebilecekleri, yani kitapların aslında kapağını açtığınızda farklı bir dünyaya adım atabileceklerini onlara göstermek için, e, o hayal dünyasına girebilmeleri için e, araştırma, araştırmaya yönelik, işte bir Mısır'a gidip de Mısır'da göremeyecekleri şeyleri ben orada kitapta onlara anlatıyorum. Veya e, nesli tükenen bir hayvanları müzelerde gidip göremeyen çocuklar için onların nasıl müzelerde korunduğunu, o hayvanların neler olduğunu anlatıyorum. Yani aslında genel anlamda e, kitaplarımın ortak konuları çocukların ulaşamadığı şeylere benim kitaplarım sayesinde çok rahat ulaşabilmeleri.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı. Sizin gibi eğitimci, aynı zamanda yazar kimliği olan örnek bir Türk kadınını konuk etmekten onur ve mutluluk duyduk. Eğitimci kimliğinizle aslında çocuklar arasında ciddi sorunlara dokunmuşsunuz. Akran zorbalığı, çocukların dünyasına girebilmek anlamında eğitimci kimliğiniz çok güzel katkıda bulunmuş. Tebrik ediyorum bu anlamda sizi. Peki bir yıl gibi bir sürede kaleminiz okuyucuların gönlünde taht kurdu. Bunu neye borçlusunuz? Bir yılda yirmi kitap çıkarmak kolay bir şey değil. Tebrik ediyorum başarınızdan dolayı da ayrıca.
Teşekkür ederim öncelikle. Ee, bir yılda yirmi kitap aslında benim de e, düşündüğümden çok fazla, hayal ettiğimden çok fazla. Ee, ama şöyle bir şey var, yazmak benim için aslında bir tutku olmaya başladı. Ee, ve kendimi daha iyi tanıdığımı, kendimi daha iyi hissettiğimi düşündüğüm için de e, içimde susturduklarımı, hayal ettiklerimi e, kitaba döktükçe çok daha kendimi rahat hissettim. Ee, ve o kitaplarda kendime çok güzel karakterler yarattım, kendime çok güzel dünyalar kurdum. Aslında bunu bir oyun haline getirdim. Bütün kitaplarım benim için bir oyun ve kendimi o oyunun içinde e, bir ana karakter olarak canlandırıyorum. E, bu da e, yazdıkça daha çok yazma ihtiyacını hissettiriyor bana.
E, ve okulda öğrencilerimle konuşurken, sohbet ederken onlardan aldığım ilham kaynaklarımla, onlardan aldığım e, küçük küçük böyle ufak ufak e, sözlerle, kelimelerle çok güzel kurgular oluşturduğumda e, neden olmasın diye bir oturduğumda hani o kitabı hemen karakterini canlandırıp, konusunu canlandırıp ve kitabı o kadar çabuk e, kurguyu oturtturabiliyorum ki e, ve bu beni rahatlatıyor. E, içimde susturamadığım şeyleri yazıya dökebiliyorum. E, ve sonra da kendim de şaşırdım. Bir anda bir baktım yirmi tane kitap olmuş. E, daha önce söylediğim gibi çocukların bana geri dönütleri de çok güzel. E, kitapları okuyan çocukların işte kitabınızı çok beğendik, aynı benim gibiymiş, ben de bunları yaşıyorum deyip kendilerini o karakterlerle özdeşleştirmeleri, kendilerini karakterden birisiymiş gibi görmeleri de e, beni daha fazla motive ediyor ve daha çok yazma ihtiyacı hissettiriyor. E, bundan dolayı da yazıyorum ve e, pes etmeyeceğim. Hala aklımda bir sürü projelerim var, yazmaya devam ediyorum ve bu yirmiyi iki yüze veya işte daha fazla sayıya da çıkarmayı düşünüyorum inşallah. Hem eğitimci hem yazar olarak e, sizin gibi şiir ve edebiyata gönül vermiş bir spikerle görüşmek, e, onunla sohbet etmek benim için de çok büyük bir şanstı. Ben çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bu hafta eğitimci, yazar Derya Akdeniz konuğumdu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta yeni konularla ve yeni konuklarla sizlerle olmak üzere. Sevgiyle kalın, esen kalın.